Şimdi Mondial'i aldım. İlk defa Mondial'e bineceğim. İlk defa. Daha kaçta motor? 143'te kilometresi. Sahile kadar dedim bir ben kullanayım bakalım nasıl. Aa güzel ha. Freni de çok güzel. Debriyajı yumuşacık. Gazı sert. Öyle yanlışlıkla bir elin falan takılsa gitmez yani. Sert bir gazı var. Beğendim. Rahat da ya. Koltuğu falan da çok rahat. Acaba benim Küba'yı satıp benden bundan alsam? Çok hoşuma gitti şu an ya. Sadece debriyaja alışmak lazım. Debriyaj hemen kavruyor. Ben bir gaz yapayım şöyle. Motorda debriyaj yokmuş gibi. O kadar güzel bir debriyajı var ki. Şu debriyajı çok beğendim. Ve şey yani. Hani RKS'de şu an yaptığımı yapamazsın. Savurur seni. Bu savurmuyor. Debriyaj mükemmel ya. Erdem motor çok iyi ya.
Motor şey ya, sıkıntı yok. Sana şu motorun sadece sana bir masrafımız şey olması lazım. Amortisör var ya.
Boyunu kısaltmak için değil mi?
Birazcık boyunu aşağı indirmek için.
Senin tabanın tam değmiyor değil mi?
Tabanında şu kadarcık kalıyor.
Azıcık bir şey kalıyor. Neyse, Mondial hakkında konuşmaya devam edeceğim. Sadece bakalım şimdi araziye falan çıktığımız zaman düştüğü kalktığı vakitlerde hemen yamulma, hemen bükülme, yok orasında patlak burasında çatlak falan olacak mı? Tek merak ettiğim o. Ve bunda benzin göstergesi yok. Aynalarının kesinlikle değişmesi lazım. Başka, eğer benim gibi boyu kısa bir insan kullanacaksa amortisörünü değiştirip, bu amortisör kısalıyor mu bilmiyorum. Amortisörünü değiştirip amortisörün boyuyla oynamak, işte amortisörü biraz daha aşağı almak lazım. Şu debriyajı çok bayıldım şu debriyajına ya. Bak hop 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 hop. Frenleri de çok etkili yani. Basar basmaz hemen durduruyor. Deniz göründü.
Motor hiç zorlanmadan 80-90 yapıyor. Hiç zorlanmadan. Vites 4'te 80'i 90'ı görüyor. Güzel ya valla, başarılı motormuş, beğendim. Daha önceden binmemiştim. Şimdi ilk defa biniyorum. Gayet geçerli motor yani. Şu ana kadar tavsiye eder miyim? Net tavsiye ederim. Gülüm.
Abi şunu az bir ittirebilir miyiz? Yardım eder misin?
Motoru götüreyim de araba içeceğiz. Kitapla.
Yarım debriyaj yapar aşağı. Tamam. Ön tekerleğin gel önünde alacağız abi. Ön tekerleği almadan çıkalım.
Gidiyor gidiyor. Kumsalda da gidiyor. Bak şimdi benim paşama bak bak. Dön bakayım paşam, dön. Hadi. Battın mı lan? Dediğim ada şurası. Tepesinde bayrak var. Bu adayı satıyorlarmış bu arada. Satılık ada yani şu. Denizde müsilaj yok ama çok fazla yosun var. Bakalım. GoPro 10 metreye kadar su geçirmiyor diyorlar. Ben de merak ettim. Acaba gerçekten öyle mi? Ama koruma kabıyla mı? Koruma kabıyla değil mi? Onu bilmiyorum. Ben koruma kabı takmadım. Suyun dibine daldıracağım. Deniz temiz değil mi? Tut Erdem, atıyorum kamerayı. 1, 2.
Evet arkadaşlar.